Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Motosiklet Rotaları serimize yepyeni bir video ile devam ediyoruz. Motosiklet Rotaları 5 videomuzu izleyen arkadaşlar bizim Çeltikçi yolundan, otobandan çıkıp Çeltikçi yolundan 3 tane köy geçip buradaki Sorgun beldesine geldiğimizi, sonra da Sorgun Yaylası arası yollarda gezdiğimizi mutlaka izlemişlerdir. Şimdi Sorgun beldesindeyiz. Sorgun beldesi ile Yeşilöz beldesi arasına yeni asfalt attılar. Şu anda mükemmel bir yol var. Şimdi onları sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım kaç kilometrelik bir rotaymış, yollar nasılmış? Buyurun beraber izleyelim, görelim efendim. Haydi bakalım. Şu anda rodajdayım. Bu bir seriye bağlandı biliyorsunuz. Videolar böyle sırayla gidiyor. <laughs> Şu anda 0 kilometre S1000 XR'ımda kaç kilometrede? 330 kilometrede. Hadi gidelim. Hem yolları sizlerle paylaşalım. O güzel yeni atılan asfaltları ben bir kere geçtim. Çok güzeldi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hem de arkadaşlar motosikletin rodajını yapalım güzelce. Devam edelim. Evet. Bu yolda en çok dikkat etmemiz gereken şey de bence hayvan pislikleri abi. Hani böyle kayarız da düşeriz de bilmem neyden değil. Abi bildiğin mahvolur motor be. Ankara çevresinde motora biniyorsanız veya yolunuz buralara düştüyse ve Ankara'da motorcular nerelere geziyor diye bakıyorsanız eğer, burası Ankaralı motorcuların en önemli uğrak noktaları, en güzel rotaları. Yani motosiklet rotaları 5 videomuzda yayınladığımız rota ile burayı birleştirerek çok güzel kombinleyebilirsiniz. Bak sıcak asfalta geldik. Şu anda hani 330 kilometrede videomuz başlamıştı. Bir akalım gidelim. Yeşilöz kahvehaneye kadar inelim sizlerle beraber. Bir yandan da 3000 ile 5000 devir aralarında gezilerek rodajını yapmaya devam ediyorum. Bu harika manzaraların da tadını çıkarıyorum diyelim. Arkadaşlar bayağı kalın asfalt atılmış, sıcak asfalt. Öyle yağmur yağdı, kar yağdı falan filan öyle bozulacak bir asfalta benzemiyor bu. Onu söyleyeyim. Yani 30 santim 40 santim yüksekliği var sıcak asfaltın. Bakın şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Hani bunun altında zaten asfalt vardı. Hani zemin bayağı sağlamdı burası. Eskiden de asfalt yoldu da kötü bir asfalt yoldu. Şimdi bayağı kaliteli bir asfalt halde getirilmiş. İşte buralara tempolu sürüş için geliriz şimdilik. Yolları tanıyoruz ve sizlere içerik üretiyoruz işte arkadaşlar. Sabah da birkaç tur attım. Birkaç turdur geziyorum buralarda. Buralarda karşılaşabileceğiniz problemler hayvanlar, hayvan sürüleri yani hayvan pislikleri.
Ve çoban köpekleri kovalayabiliyorlar. Onun dışında yani Ankara'da nereye gideceğim direkt motosiklet rotaları 5 ile burayı birleştir. Ak git abi. Biraz tempom düşük kalacak çünkü 333 kilometreyim. Yani biraz bu da kayıtlara da geçsin. <laughs> Yatırıp kaldıramıyoruz. Devrini yüksekte tutamıyoruz. Bu şekilde fıtı fıtı turluyoruz. Yeni motorumuzun keyfini çıkarıyoruz arkadaşlar. Ani gaz açmıyorum gördüğünüz gibi. 3000-5000 aralığında bu şekilde geziyorum. Manzaralar harika. Her zaman çok güzeldi de yol bu kadar geniş değildi bak. Ya normalde böyle yollar böyle 1,5 şerit gibi olur. Ama burada böyle bir değil iki şerit yol var ya. İki şerit daha yolu bu. Hani çizgisini çekseler ortaya. Gerçekten öyle. Yani 2015'in Kasım'ıydı diye hatırlıyorum. Bizim Yedigöller'in asfaltı yenilenmişti. Oranın da asfaltının genişliği bu kadar vardır. Oralarda aralarda çizgiler de vardır böyle. Yani şu an ben ondan daha güzel bir yolda gidiyorum diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir yol. Burayı haritadan gösterelim. Ama burayı mutlaka motosiklet rotaları 5 serimizdeki rota ile kombinleyin. Bir arada yani. Bir arada gidin buraya. Bak ikinci vites 1 2 3 1 2 3 rodajını da güzel yaptırıyor da hadi böyle şey. Gerçekten keyifli yol be. Yani genelde Ankaralıların en büyük problemi şöyle güzel bir rota, güzel bir yol bulamamak oluyor ama burası arkadaşlar bak ne güzel ağaçların arasında çiçek gibi yol vallahi. Çok araç trafiği de yok. Çam ormanları bak böyle kalem gibi ağaçlar, sıfır asfalt. Burada seni bekliyor abi. Hafta sonu nereye gideyim? Yeşilöz, Sorgun, Çeltikçi araları, buraları değerlendirin her türlü.
Ya ne oluyor ya? Dur oğlum. Nasıl çıkıyorlar abi sağa sağa böyle? Ben yolumda gidiyorum abi. Çoban köpekleri çok korumacı abi. Ama bak bunlar tehdit mi değil mi anladılar resmen. Bulaşmadılar bana yani. Yolun kenarına kadar geldiler. Çok değişik koruma içgüdüleri var ya hayvanın. Çok enteresan yani. Sizlere mikser izletmeyeyim ya, dur şimdi. Bir bakayım da. Bu mikserciyi iki kere sollamak durumunda kaldım. <laughs> Sağ olsun ikisinde de böyle iyice sağa yanaşıp yol verdi. Böyle çok kibar insanlar da var be. Abi yol çok geniş ya. Çok geniş yol bak. Yani burada viraj öğrenilir yani. Burada gerçekten motoru kaydırıp düşürüyorsan Allah korusun da abi çok büyük hatalar yapıyorsun demektir ya. Yani ciddi anlamda çok büyük sıkıntıların var demektir yani. Bayağı bilmiyorsun demektir. Yani bu asfalt tutar ya. Bu asfalt tutar. Yol geniş. Yani burada iyice abartman lazım. Ya da başka şeylerden ötürü arabadan işte köpek atlamasından falan bir şeyler olması lazım burada. Veya motorda bir arıza falan. Yoksa sistemli kullanmayı bilen birisi bu yoldan çok keyif alır abi. Dikkatli olan, bak böyle limit noktasını izleyip ona göre hareket eden bir insan buradan çok keyif alır ve ben sizin çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Şuna baksana, kaç rakımdayız abi. Şu dağlarla aynı seviyedeyiz. Tırmandık. Şimdi geri iniyoruz. Yeşilöz zaten bayağı bir çukurlukta böyle. Bir havzanın içerisinde. 3'e takabiliriz. Onun kompresyonu da yeter. Aktık be. İniyoruz bak Yeşilöz'e, Güdül'e doğru. Şurası Güdül olsa gerek. Yeşilöz o kadar büyük bir yer değil. Oo, burada ciddi inişler var. Bunlar firketedir diye düşünüyorum. Evet bak. Çok geniş yol. Çok ciddi geniş yol. Şu an rodajda olduğum için çok tempolu davranamıyorum. Lastiğin de bir rodajı var. Bizim de motora alışma durumumuz var sonuçta. Ama buraya tempolu sürüş için geleceğim abi.
Ha, burada güzel zaman geçireceğim. Benim XSR'la da bayağı keyifli olur burası. Hafif motor ya. Ya burası İsviçre'deki geçitler gibi abi. Bak şimdi böyle gittik gittik. İleride sağ biraz, sağ sol sağ sol. Yaylalardan iniyoruz aşağı. Bak 10 kilometredir burası bu sıcak asfaltını korudu. 330'da başlamıştı direkt Sorgun'dan çıkınca. Hala sıcak asfalt devam. Şurada bir 6000 devirlere ulaştık. İşte gaz açıp şöyle bir dönemiyorum ki abi. <laughs> Ya şöyle bir akıp gidemiyorum. Sürekli böyle devir beni kısıtlıyor ya. O biraz problem. Bayağı indik aşağılara. Ama ileride de firketeler var diye hatırlıyorum ben. Evet bak. Çok güzel yol ya. Sırf burada dönersin yani. Sırf burada gidersin dönersin. Bu yol kolay kolay eskimez, ben size söyleyeyim. Bu yol öyle kolay kolay eskimez. Evet, ileride de sağ firkete varmış gerçi. Baksana. Çok güzel. Çok güzel yol. Rodajda olmasam gerçekten yardıracağım yani ama bu kadar. En azından arkadaşlar sizlere yeni bir rota gösterebilmiş oldum. Çok seveceğinizi düşündüm. Çok beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir rotamız. Güle güle gezin efendim. Bakalım kaç kilometre olacak. Şu anda 12. kilometredeyiz. Bu rota içerisinde. Baksana abi, köprüler möprüler. Köprü var ama dümdüz ağ yol.
Oo, burada kavşak var. Nereden gidiyoruz biz şimdi? Yeşilöz Mahallesi'ne gidiyoruz buradan. Vallahi rotamız da tamamlanıyor arkadaşlar. Burası herhalde 15 kilometrelik falan bir rota olacak. 15 kilometre motosiklet rotaları bir serisi videosundaki rotaydı. Yani neresiydi? Çeltikçi'den girdin köylere, işte Kurumcu Köyü, Aşağıhöyük, Kınık Köyü, oradan Sorgun Beldesi, oradan da buraya indin. Kaç kilometre oluyor? 15 euro, 15 de bura. 30 kilometrelik rota. Bence çok iyi. Bence gayet iyi. Ulupelit darlık gibi abi işte. Burada çık çık in. Aşağıda kahven var. Güzel Yeşilöz'de. Kahvende işte sodanı iç, kahveni iç, sade kahveni güzel. Güzel güzel takıl abicim. Yani buraları çok güzelleştirmişler ya. Sorgun Göleti'ni bayağı bir turizme açtılar zaten. Orada böyle kano turları falan düzenleniyormuş artık. Yani öyle olunca bu yolları da demek ki o yüzden yenilediler yani. Evet. Nasıl bir vadide, şuna baksana. Yeşilöz'e bak. Yeşilöz Mahallesi olarak geçiyormuş. Burası işte Güdül'e bağlıdır. Evet. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Firketelerle direkt olarak bam diye iniyoruz aşağı. Motor rodajı için en güzel yol. Evet. Efendim turumuzun sonuna geldik. Şu an itibariyle 302 idi diye hatırlıyorum. 12 kilometrelik bir rotamız daha olmuş oldu. Bakın şurası da Yeşilöz Kahvehane. Orada bir sodamızı içeceğiz. Kahvemizi içeceğiz. Sonra gezmelere devam.
Bak Sorgun Mahallesi 15 kilometre diyor buradan. Evet, Yeşilöz içerisinden Sorgun Yaylası da 18. Oradan işte Sorgun Mahallesi'nden 15 kilometre daha gittim Çeltikçi. Oradan da otobana bağlanırsınız. Size çok güzel 30 kilometrelik rota. Oradan otobandan çıktın, bastın geldin buraya 30 kilometre boyunca o dağ yollarından, köy yollarından. Burada kahveni içtin, 30 kilometrede buradan yardır gel git geri. Ne oldu abi? 60 kilometre güzel yol sana. Evet, şurada bir dinlenelim. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu da motosiklet rotaları serimizin yeni bir videosu oldu. Yeni motor, yeni bir rota videosu. Bu şekilde olmuş oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.